Evet, selam arkadaşlar. Bugün barbun balığını farklı bir yöntemle yapacağız. Neden derseniz, çünkü malum gördüğünüz gibi ben rejimdeyim efendim. Bir de üstelik evde kızartma yapınca ev çok fazla kokuyor. Bayanlar bundan şikayetçi. Biz de bunu şöyle bir yöntemle aşacağız. Barbunları güzelce yıkayıp mutlak surette tabii ki içini güzel temizliyoruz. Ondan sonra mısır ununa bulayacağız. Altına yağlı kağıt serilmiş tepsimize güzel, özenli bir şekilde yerleştireceğiz. Bu arada bu da değerli eşim için turna. Kendisi pek sever. Sabah suyunda kaşıkla yakaladım efendim. <laughs> Ondan sonra şimdi son kalan iki tanemizi de şöyle güzelce una buluyorum. Mısır unu, tekrar ediyorum. Tabii bunun biraz kaba olan cinsini çifte kavrulmuş diyorlar İzmir'de. Kemeraltı'nda satılır. Bulabilirseniz daha güzel, daha lezzetli olur. Evet, şimdi bunları tepsimize güzelce dizdik. Ben tuzlamadım ama daha evvelden hafif bir tuz verirseniz tabii ki çok daha güzel olur. Geri kalanlarını fazla anlatmayacağım ama olmazsa olmaz olduğu için yeşil salatamızı, bahçemizden taze koparılmış limonlarımızı tabii ki gösteriyorum. Şu anda duyar gibi oluyorum size. Tabii bunu soruyorsunuz arkada ne olduğunu. Efendim bu konulara fazla girmeyelim. Tehlikeli zamanlar bunlar. Gene de malum haliniz efendim. Bu işlemleri yaparken ufak da olsa alıştırmalık böyle hani yemek öncesi hoş oluyor diye düşünüyorum. Bekleyin bir dakika, geliyorum. Şimdi efendim canlı olarak gösteriyorum bakın. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle değerli kameramanım sizi şöyle alayım. Yavaş yavaş. Fırının ortasına koyuyoruz efendim. Bakın şu şekilde ikinci bölüme ya da hatta şöyle üçüncü, daha sonra ben onu şey yaparım. Şu şekilde bu fırını sadece bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle bir parça yaklaşırsak, evet, sadece üstten yakacağız. Bir 5 dakika böyle sonra azıcık yukarı alacağım. Artık durumu ayarlayacağım. Ama kızartma olmadığı için hem bana faydası olacak göbek açısından hem de evimiz kokmayacak. Efendim bu arada afiyet olsun diyorum ve tekrar hoşça kalın. Görüşmek